kupayı kazanan Galatasaray takımını tebrik ederim. Öncelikle en bu kulübün tarihinde yeri olan bir oyuncu, şu an teknik adamı ve taraftar olarak taraftarımızı üzdüğümüz için çok çok ben de üzgünüm. Tüm onların yaşadığı duyguları ben de yaşıyorum fazlasıyla. Ve ekibim hatta çocuklarım da, oyuncularım da. Maçın değerlendirmesi bana göre zaten maç e, ikinci yarının daha doğrusu her iki devrenin başında e, bitti gibi ilk 10 dakika adam paylaşımı ki buna 10 gündür çalışıyorduk. Bir hata, küçük bir hata ama büyük e, pahalıya mal oldu diyelim. İkinci yarı daha doğrusu ilk yarının Arsin'in yani bana göre iki maçta da belki de performans olarak takımdaki en iyi oyunculardan bir tanesinin sakatlanması. İkinci yarıya Okay'la mecburi başlamamız ve sonrasında ilk atak yine talihsiz bir gol. Dolayısıyla maçı 2-0 başlamış oldu ikinci yarı. E sonrasında aldığımız, almaya çalıştığımız, arkaya biraz daha koşan, koşan, biraz daha ön olan baskısını daha iyi yapan oyuncu tercihlerimiz tartışılabilir. Ve yakaladığımız ilk her iki pozisyonlar 1-0 iken bunu yapmamız gerekiyordu. Dolayısıyla oyun olarak yine üzüldüğüm şeylerden bir tanesi iki maçta da yine her rakip Galatasaray'ın her rakip aynı şey söylüyor uzun top ve ikinci toplardan kazanılan pozisyonlar ve iki maçta da mağlup olman bu oyunum çok çok değil hiç kabul etmeyeceğim bir şey ama oyun olarak alta kaldığımızı asla düşünmüyorum daha performanslarımız bu tip maçlarda bireysel performanslar oyuna Takımın özellikle performansı, yüksek olan oyuncuların sayısının daha yukarıda olması gerekiyor. Bugün bu bizde biraz eksikti. Sonuç olarak çok değerli bir avantaj vardı. Kupayı kazanmak çok istiyordu fakat bunu başaramadık. Bunu hep beraber kabul etmemiz lazım. Bu üzüntüyü yaşamak zorundayız. Tüm sezonun belki, gerçi bir aydır bunu hem başkanımızla hem kendi aramızda zaten konuşuyoruz. Geldiğimizden bu yana gelecek senenin e, kadrosunu yapılanmasını yaparken daha güçlü bu tip güçlü takımlara karşı daha güçlü kadrolarla ve bunları oluşturma ile ilgili e, ciddi enerjimiz ve ciddi bir vakit e, harcıyoruz. Bu seneyi böyle e, 3 maç kaldı gerçi ama e, bu sene e, şu an ligde de bir şeyimiz kalmadı açıkçası. Bundan sonra zaten büyük ihtimalle daha az genç oyuncularıma zaman vereceğimi söylemiştim daha önceden. Senenin inşası için e, daha fazla çalışıp gelecek sene bu sene yavaş oynamasını oynamak zorunda olan dediğim takımın tam tersini hızlı ve dinamik bir takım oluşturmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Çok bu konuda titiz davranacağız benim özetim bu. Ee, tekrar çok e, üzgün olduğumu taraftarlardan e, ailemden hepsinden özür dilerim. Ee, kendi adıma, ekibim adına, oyuncularım adına e, biraz daha zorlamalıydık bence. Bunu söyleyebilirim. Mikrofon var mı? Sorunun cevabını aslında herkes e, biliyor. Tüm herkes biliyor. Şu an bizim e, mevcut zorunlu olarak, kullanmak zorunda olduğumuz oyuncuların e, oyun, oyun yapısı, oyun anlayışı, fiziksel yapısı hemen hemen birbirine çok benzer. Yani biriyle başlayıp, diğeriyle başlamadığınız zaman, diğerinin ben niye başlamadım diyebileceği bir kadro. Orta sahada özellikle. Maç içinde, aslında iki maç içinde, Zaten bunu çok net gördük çünkü ilk maçta daha dinamik, en azından e, o söylediğiniz e, daha doğrusu birbirine yakın olan oyuncuların e, oyunculardan farklı oyun tiple meselenmişti ilk maçta. Hızımız daha iyiydi, süreklilerimiz daha iyiydi, birebirler e, biraz daha iyiydi, ikinci topları kazanma ol olasılığımız biraz daha fazlaydı. Bugün maçın öncesinde de söyledim gibi topa biraz daha sahip olabileceğimiz bir kadro aslında buna sahip olduk fakat bu sefer diğer alanı kaybettik. Ki burada bence en önemli etkenlerden bir tanesi Arsen'dir. Arsen yani bugün Türkiye'nin bir Avrupa'nın en önemli santraforlardan birini iki maçta da bana göre gayet başarılı oynadı. Seneye Allah nasip ederse Trabzon taraftarının istediği dinamizm. Toprak iyi oynamazsanız bu oyunu Topa sizde kalması mümkün değil. Evet ben topa çok sahip olmak isteyen bir teknik adamım fakat oyunun en etkin anları bence topun rakipten kazanıldığı toplardaki olan anlar. Bunlar için de şu an bir e, çoğunuzla zaten konuşuyoruz biliyorsunuz. Şu an benim takımım. o yüzden yavaş oynamak zorunda diyorum. Seneye inşallah çok daha dinamik, çok daha dinamik, tam dinamik hem de. Her, her haliyle, her bölgesinde dinamik oyunculardan kurulu bir kadro yapılanması yapmak zorundayız diye düşünüyorum ben. Haklısın. Yani bütün takımlara yapacağınız birkaç şey var zaten. Ee, ya yani güçlü bir savunma, hızlı ucum. Ama oyunun anlarında e, geriye düştüğünüz anları düşündüğünüzde bu sefer e, set ucumu yapmak zorundasınız. Verdiğiniz örnek çok doğru bir örnek. E, dolayısıyla ben geldiğimden bu yana aynı şeyi söylüyorum. Yavaş oynamak zorundayız dediğim şey zaten bu arkaya koşu yapan, alana koşu yapan oyuncu, ki bir önceki maçta bunu iyi yaptılar aslında bizim çocuklar. Baskıdayken de aynı şekilde zaman ve alan vermeme, hızlan ve bunu sürekli yapabilmeyle alakalı bir şey. Dolayısıyla verdiğiniz örneklerden, isimler üzerinden de bu doğru. doğru Ama bugün özellikle maça başlarken bir sıfır geri düşmek, ki yine o söylediğiniz Konumlanma ve hızla alakalı, baskı ile alakalı, yanlış baskı, yanlış başlama ki buna çok e, önem veren biriyim ben. Ve bir hata ki oyuncu oyun içerisinde çok hata yapabiliyor ama bizim de böyle bir nasipsizliğimiz var. Bir hata yaptığımız zaman e, kalemize golü görme çok fazla olduğu çok yaşandı. Bugün de böyle. E, verdiğiniz örneğe kesinlikle katılıyorum. İşte dinamik dediğimiz alana koşan veya set hücumunu yapmanız için de topa gerçekten sahip olmanız lazım. Yani 10 kez topla buluşup 8'ini kaybederseniz topa sahip olamazsınız. E, arkaya da koşmuyorsanız sırttan birebir baskı da yapan bir rakibiniz varsa bu Galatasaray'sa o zaman çok fazla şansınız yok. İnşallah seni etkileyecek çünkü gelecek olan oyuncuların böyle bir isteği ve talebi muhakkak olacaktır doğal olarak ve bu eğer az önce söylediğim gibi çalıştığımız oyuncular üzerinden bu oyuncuların hepsi de Avrupa'da önemli yerlerde oynayan oyuncular izlediğimiz bu bir dezavantaj ee, ama biz e, güçlü kadrolara karşı oynamak istiyorsak net iyi oyuncu yani sağda da oynar, solda da oynar, orada da oynar, burada da oynar değil. Net oyuncu. Alana mı koşar? İyi alana koşar. Baksın içerisinde mi iyi? Baksın içerisinde iyi. Baskı hızı mı iyi? Baskı hızı iyi. Sprinter mi? Sprinter. Top tekniği çok mu iyi? Çok iyi. Böyle net oyuncular olmak zorundayız. Burada da hata yapmamamız lazım. Bizim ee, camia olarak ee, bir bu seneyi çok o, mutlu geçirmedik açıkçası. Zaman kaybı oldu. tekrar sıfırdan başlayıp tekrar Trabzonspor'a yakışır yarışan her oyunda, her oyuncusuyla ilgili sadece bugün performansı iyiydi veya bugün taktiksel olarak şuydu dememiz lazım. Oyuncuların bireysel özelliklerinin, yeteneklerinin bir sene boyunca tartışılıyor olmaması lazım. Gereken bir kadro kurmamız gerekiyor. Bu da e, bizim şu an bir aydır yaptığımız ve bundan sonra da gelecek sanırım sezona kadar Allah nasip ederse yapacağımız üzerinde çok titizlikle durduğumuz tabi bu e, şunu da söylemem lazım bazen oyuncu istiyorsunuz görüş talep ediyorsunuz bazen oyuncu gelmek isteniyor bazen maddi olarak sıkıntılar oluyor bazen menajerlere sıkıntı oluyor tüm bunlara rağmen ne olursa olsun benim tavrım bu. Başkana da söyledim. Başkanımız da bu konuda inanılmaz derecede fedakar, inanılmaz derecede net. Yani bir, 2 3 opsiyonlu mu mevkiler? Hiç önemli değil. Üçü de iyi olmak zorunda. Yani bu olmazsa bu olur. O da iyi olmak zorunda. Yoksa bir türlü e, Aynı tip değil net oyuncular. Yani herkes tarafından bu çok iyi futbolcu. Çünkü ülkemizde bu değerlendirmeler hep bunların üzerinden oluyor. Biz de yarışın içerisinde olmak istiyorsak net iyi bir takım kurmak zorundayız. Evet. yakışmayacak şeyleri bana söyletti mi ki söylemem. Yine de söylemeyeceğim. 94 futbol hayatımın başlangıcı. Profesyonel başlangıcı. Ve şu an 2025'teyiz. Hiçbir merhabalığım yok. Hiç. Hakemlerin çoğunun ismini bilmem. Bilmiyorum. Hakem açıklandığı gün benim e, ee, Yönetim kurulumuzdaki değerli abimize, başkanımıza söylediğim ifadeler net. Çok net. Ee, i̇kinci yarıki pozisyonu bu tip maçta, bu tip maçta vara gidip, diyelim ki gol, ben ikinciyi izlemedim, diyelim ki gol, vardan versen, vara gitmiyorsan, Şimdi o insanların da ailesi var, o yüzden ee, uzatmak istemiyorum ama, Bundan ben de bıktım artık ya. Yani. Ele bu Trabzonspor'da geldiğim günden itibaren çok daha yoğun yaşıyorum bunu ama insanlarda bir şey söylememi bekliyor. Ben de bana da gına geldi. Arkadaşlar biz kadromuz belli, gücü belli. Bugün Trabzonspor taraftarına bir sorun. Kadromuz belli bizim, gücümüz belli. Biz mücadele etmeye devam ediyoruz, pes etmek yok, devam. Yapacağımız şeyler çok net. Allah nasil ederse bunu yaptığımızda kim ne istiyorsa yapabilir, hiç fark etmez. başlangıç göremedim açıkçası. Zaten o ara e, paylaşımda bir sıkıntı oldu. Çok net, basit çalıştığımız bir şeydi. Bu. ama Bazen bu olur yani oyuncular her anını yüzde yüz hatasız oynama şansı yok. Oyunun kendisi bu zaten. Rakip birebir eşleşeceğimizi görünce e, özellikle orta sahada e, genişlik yapıyor falan bunların hepsine çalışmıştık zaten. Başlangıcımız istediğim gibi olmadı açıkçası. Ama son ilk, ilk golü yedikten sonra gayet istediğimiz şekle büründü oyun. Bu sefer 3. bölgedeki etkinsizliğim çok meydana çıktı. Dani ile ilgili devamlı bana soruluyor bu sorular. Geldiğimden bu yana oynatınca oynatmayınca, süre alınca, almayınca. Arkadaşlar Dani genç bir oyuncu. Evet belli bir maliyeti var biliyorum. Genç bir oyuncu. Eee mikrofonların veya kameraların karşısında oyuncumla ilgili bir şeyleri söylemek oyuncumu da rencide edebilir ama e, zamana ihtiyacı var. E, özellikle şunu söylemem lazım. Oyun ya çok çabuk düşünmelisiniz ya çok, ya çok çabuk olmalısınız. Tekrar söylüyorum. Ya çok çabuk düşünmelisiniz. Düşünce hızınız çok iyi olmalı. Mesela çok çabuk olmamasına rağmen Saviş'te bu çok fazla ya da çok çabuk olacaksınız. İşte Osman'da bu fazla. Bu i̇kisi var belki de Osman'da. Şimdi bazı oyuncular da bunu öğrenmesi bunu geliştirmesi lazım. Dani de e, diğer çocuklarımız gibi yani bunu hiç kimse kusura bakmasın. Arif gibi Ali gibi, bizim çocuklarımız gibi, Salih gibi eksiği olan oyuncu ee, bunlar için zamana ihtiyacı olan oyuncu. Şu an sadece bunları söyledim <laughs> Son soru Yani <yolda. gülüyor> mücadelenin gücünü sahaya yansıtabilecek enerji ve güce sahip. bir ederim. Skor üzerinden konuşulunca tabii Galatasaray'ın özellikle 2-0'dan sonraki e, hızlı ucumlarında e, farkı da arttırabilirdi ama çoğu bireysel hatalar. Top ayağımızdaki ve çok kolay kaybettiğimiz toplardan sonra daha sırayın bulduğu pozisyonlar ki bunu şöyle değerlendirebilirim. Oyuncularımın özellikle sahne içerisinde bir an önce tek maç olduğu için bir an önce gol bulalım. Heyecanımız gelsin de bazı şeyleri aksattığı durumlar oldu. Bu bir düzensizlik olduğunu kabul ederim. Mücadele gücü yani şunu şunu biliyorum, görüyorum abi. Yani bu Oyuncular ellerinden ne geliyorsa yapmaya çalışıyorlar. Burada benim e, kendi üzerime anlam lazım. İki maçta da farklı forma formasyonlarda birebir oynatmayı tercih ettim. Rotasyonlarım o yüzdendi zaten. Sayısal olarak da o yüzdendi. Bu maça daha daha dinlek çıkalım diye iyiydi. Fakat e, bazı oyunculardan o performansı, o istediğim e, coşkuyu bulamadım açıkçası. Yoksa oyuncuların e, Ellerinden ne geliyorsa yapmaya çalıştıklarını ben biliyorum çünkü antrenmanda ve e, bir hafta boyunca e, özellikle bu iki maçta çocukların isteği ve arzusuyla ilgili mücadele etme isteğiyle ilgili hiçbir sıkıntı yoktu. Belki şunu tartışabiliriz e, benim özellikle bire bire vermem tartışılabilir bunu da kabul edebilirim ama Galatasaray takımına Trabzonspor takımı genel hatlarıyla baktığında yerleşik savunmada iyi olmayan bir takımdan bahsediyorum bizim takımımız için. Galatasaray takımını baksın içerisine, baksın etrafına çok yaklaştırırsanız sizi cezalandırılır. Birebir riskli miydi? Evet riskliydi. Ama ben e, Trabzonspor'un um. e, bu riski ben aldım. Neçesine sorumlusu da benim. Çocuklarıma bir şey e, söylemek asla istemiyorum. Bunu da yapmam. Dolayısıyla bugün ellerinden geleni yaptılar ama e, biraz e, insaf olan varsa 3 tane stoper değişmek zorunda kaldım. Bir maç oynadım ve bu... E, iki maçın en iyi performansını sergileyen oyuncuydu ki o sümene karşı hep üstünlük sağladı. Totalde bireyselden ziyade bugün biraz daha yukarıda oynamamız lazım. Daha yukarıda oynamamız lazım. Bazı oyuncular dedim ya 10 topun 8'ini kaybetmemesi lazımdı. Eee Maalesef öyle oldu. Bunun sorumlusu kesinlikle benim. Ben oyuncularıma olumsuz bir şey söyleme söylemem mümkün değil. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.